Hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlerle yine bir tatlı tarifiyle beraberim. Önce şerbet var. Şerbetimiz burada. üç bardak su, üç bardak şeker. Onlar kaynadıktan sonra üzerine iki bardak kadar da süt ekliyorum. beş yüz gram kaymak. Burada yüz gram tereyağı aralarını yağlamak için. kırk yaprak kadar hazır yufkamız var. Önce tepsiyi güzelce tereyağıyla yağlıyorum. İlk hamuru döşüyorum. Aralarına ısıttığım tereyağını ekliyorum. Bu şekilde hamurlar yarısı bitene kadar dizmeye devam ediyorum. Şimdi de kaymağı ekliyorum. Şimdi kalan yufkaları kaymağın üzerine tek tek diziyorum. Aralarına yine tereyağı ekleyerek. Tüm yufkalar bitene kadar bu işlemi devam ettireceğim. Yufkaları istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kalan tereyağını donduğu için ben tekrar ısıttım. Yufkaların üzerine eşit bir şekilde döküyorum. Fırını iki yüz derecede ısınmaya bıraktım. Bu şekilde döküyorum. Şimdi iki yüz derecede ısıttığım fırına gönderiyorum tatlımızı. Kaynattığım ve biraz soğuttuğum şerbetin üzerine bir buçuk bardak kadar süt ekliyorum. Bizim fırında tam on bir dakikada pişti. Şimdi tam bölünmediği için piştikten sonra ben bıçakla tekrar tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi sütlü şerbetle buluşturuyorum. Şerbetini döktüğüm tatlıyı soğuması için kenara alıyorum.